Evet arkadaşlar. Bugün geldik gene. Paşa'yı saldım şu an. Görüyorsunuz tavuklar. Hepsi hindiler falan yanına geliyor. Bir sıkıntı yok. Ama bu küçük yaşlarda bu hayvanların mesela içgüdüsel olarak avlanma, koşturma, kovalama, ısırma falan her zaman mesela diğer köpeklerimizin de yavru köpeğimizin de aynı bu şekilde olmuştu. Her zaman oluyor yani bu. Diğer köpek de mesela o yemiyordu. Hepsini mesela iki tane üç tane horozlar falan vardı dışarıda. Onları boğuyordu, bırakıyordu. Oynuyordu yani sürekli. Yani bu da bu yaşlarda normal. Yapacak bir şey yok yani, bir hata yaptı diye köpeği de atamam. Yani o kendi kendine şimdi bağlı duruyor ya. Biraz ondan şeyini atamıyor, enerjisini atamıyor. Şimdi biraz koşturacak o kendi kendine. Ben gene başındayken salacağım artık. Başında olmadığım zaman da duracak. Yani biraz büyüyecek. Bak hem ağzında ekmek var hem de onu kediyi de kovalıyor. Paşa, tavukları kovalarsan tokat. Kendi kendine işte şu anlık böyle oynuyor bakalım. Yani bugün daha gerçi ikinci, üçüncü günü artık. Yani sürekli böyle oyun yapıyor. Oyun yaparken de herhalde arada işte tutarken, şey çekerken, ısırırken falan boğuyor. Bak kediyi bile öldürecek. Gördüğünüz gibi tutuyor, asılıyor onu. Paşa, yapacaksın mı ona? Yapacaksın mı öyle? İşte bak kediyi tutup çektiği gibi tavuklar da öyle çekiyor. Ondan sonra ölüyor hayvanlar da. Yapacaksın mı? Kediler Allah'tan kendini kurtardı. Sıkıntı olmuyor. Normalde kediler ufak kedi olsa öldürüyor yani onları da. Ama işte yavaş yavaş eğitimini vereceğiz bu şekilde.
Artık şunu da salıyorum dışarı. Bunu pek kavga yapmıyor artık. Akşam tünemeye geldiği zaman da kapısını kapatıyorum. Gene kontrollü bir şekilde sürekli bakıyorum. Nereye gidiyor, ne yapıyor diye. Ötekinlerle, ötekinler buna sataşınca bu kaçıyor. Şu anlık. İşte dediğim gibi dün bütün hepsinin sularına vitamin koydum. Bugün de sularını az koyacağım. Yarın akşam yarın akşam geldiğimde yani sularını alacağım. Şunu biraz dışarı salayım da gitsin oynasın diğer köpekle falan. Git dışarıda at enerjini gel. Yürü. Dün aşılarını vurduk ikisinin de. Paşa'ya ikinci karma aşısını vurduk. Efe'ye de. Efe! Bak şerefsiz tasmayı ne yapmış? Efe! Dur şunun tasmasını kurtarttırayım. Tasma herhalde biraz büyük geldi. Dün yeni almıştık onu. Heh. Paşa hafif, tasması hafif bol geliyor diye ağzını sıkıştırmış. Onu çıkardım, düzelttim şimdi. Çıkartmaya çalışıyor tasmayı herhalde ondan. Aha, duruveriyor. Ağzını sıkıştırmış. Hiç hareket de etmedi. Geldi önüme yattı. Çıkarttırdı, düzelttirdi, geri gitti. O tasmayı biraz o sıktırayım bari. Çünkü öteki boşluk uzun ipten asıl tutturuyor, oraya gerdirtiyor, ondan sonra açıyor. Çıkartacak kafasından. Şöyle şunlara da evde marul falan vardı, onları getirdim. Maşallah bak bunlar da mesela şu an hepsi boylanmaya başladı. Yani videoyu sürekli bakan, mesela her gün bir iki geliyorum buraya on saniye on beş saniye gösteriyorum. Yani bir anda değişiyor hayvanlar. Şu güneş tam da şu taraftan geliyor. Güneşe karşı çekmeye çalışıyorum. Azıcık şöyle döneyim bari de. Ama marulları pek sevmediler sanırım. Şöyle görüyorsunuz. Yani insana bir günde değişiyormuş gibi geliyor hayvanlar.
Bir arkadaş da demiş balta, bak. Aa bak burada da balta var. Ama baltaya bakarsanız ırk özelliklerini taşıyan, en fazla taşıyan o. Balta atmaz diyorlar. Biz de bunları ilk aldığımız zaman o zaman G S G'nin birinci olan tavuğunun anaç sahibinden aldık yani. Türkiye'de birinci olan adamın hayvanları atıyorsa hepsi atıyordur ki bu böyle bir şey değil. Wyandotte ırkında kaç tane kaç tane ırk birleşiminden olduğu için illa birinden birinden atma ihtimali var yani. Atmıyor diyen zaten yalan söyleyip dolandırıcıdır. Atmıyor diyen adamdan inanın ben yumurta bile almıyorum. Bende <clears throat> atmayan da var da bunlarda mesela bu sene yüzden fazla yüz elli tane falan civciv aldım. iki tane çıktı. Yani atmaması veya atması bir şey ifade etmiyor. Sadece bunlar mesela yok benim hayvanım atmıyor bilmem ne yapmıyor diyor. İnternet üzerinden atar gider yapıyordu. Mesela insanlar, yani ben bu sektörün içinde olduğum için benimki atmıyor, şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor. Millet mesela yumurtanın ederi on liraysa otuz lira istiyor. Ondan sonra bakıyorsunuz attığı zaman da diyor ki abi ilk defa oldu, şöyle oldu, böyle oldu, geçiştiriyor gidiyor. Ama attığını da inan iltimat edin kendi de biliyor yani. Çünkü bunun atmayanı yok. Bin tane de atmaz, bin birinci de gene atar. Çünkü bunun ırkında geninde var yani. Bak burada bir tane hayvanda var balta. Mesela bak bunlar da aynı ana babalardan gelme. Bak bunlarda var mı? Yok. Diğer bir sürü yukarıda anacım var. Onlarda var mı? Onlarda da yok. Yani arada yani atacak. Yapacak bir şey yok. Mesela bir de şöyle görüyorsunuz. Hafif arada da şu şekilde mesela tozluk diyorlar bunlara. Bir iki tane de ayaklarında tüy atabilir. Yani çoğu temiz de. Yani bu atmasında sıkıntı yok. Yani ileri gelen adamlarınkinde bile atıyor yani. Bunlar hep sorun. Bunları kimse size söylemez. Yok paçasında tüy atıyor bilmem ne. Ama ben ekstradan herkese mesela yumurta alacak adama bile söylüyorum. Bu böyle atabilir, şöyle çıkabilir. Ekstradan bir şey çıkarsa gel bana söyle diye. Ama millet söylemiyor. Çıktıktan sonra abi böyle olur, böyle olur diyor. Ama adam onu bilerek almıyor. Belki bilseydi almayacaktı. Bir tane de sıplaşlarda var. Onun da hangi tavuğun attığına dair attığını bile biliyorum. Yani ondan yana hiç sıkıntım yok. Çıkartsam baltayı bir atmayan setim de var. Ama onu da oradan çıkartmıyorum. Yani kendi kendime öğrettiğim için, sürekli satışta yapmadığım için sıkıntı yok.
Mesela bunlarda da balta ibik falan yok. Ya binde bir. Bak mesela şu da balta. Bu da mesela Red Blue'lardan. Türkiye'de nam yapmış bir adamdan aldık bunları da bak. on tane yumurtadan üç tane Red Blue çıktı. üç tane Splash çıktı. Yok pardon, dört tane Splash çıktı. iki tane şöyle Gold çıktı. Ve Red Blue'ların da biri balta. Yani bunda atmayanı yok yani. O adamdan yani yumurta fiyatı on beş lirayken biz kırk liraya aldık yumurtayı. Yani iyisi olsun, sağlamı olsun diye. Ama ben hiçbir şekilde gidip de alamam. Çünkü ben biliyorum bunun atacağını. Bu videoda anlatmak istediklerim bu şekilde arkadaşlar. Yani köpeğimizi şu an bağladığımız için sorun programı ortadan kalktı. İşte o balta ibik muhabbetlerine de arkadaşımız sormuş. Yani onu kes at köy tavuğu diye. Yani normal ben bunu şimdi bir tane elemanın birine vereceğim. Zaten geldi mesela beğendi, ben bunu alacağım dedi. Köy tavuklarının içine atacak. Gidecek yani. Ben kendim kötü hayvanıdır, bilmem ne hayvandır yani. Amacım öyle bir şeyler olsa bunları hiçbir şekilde videoda göstermem. Bunları da çıkar çıkmaz burada bir sürü arkadaşım geliyor, eşim geliyor, dostum geliyor. Birine veririm, al büyüyünce kesersin, al köy tavuklarının yanına at derim yani. Ondan yana bir sıkıntımız yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.